yüzde yirmi iyileştirme ve kalkan gücü. Oo. Bunu alsak mı lan?
Ne çok rakip var. Hoşuna gitti mi?
Benim o çiçeği almam lazım amına koyayım.
Parçalayacağım. Zırhın içine
Nice o, nice o, nice o chat. Bas abi bas. Hadi prizmatik eklenti at bize. İlave saldırı gücü yetenek gücüne dönüşür, yüzde on yetenek gücü kazanırsın. Ama ilave saldırı gücün diyor. Benim ilave saldırı gücüm yok ki. A D kasarak A P mi kasan-, kasıyorum? Bu ne lan? A D kasarak A P mi kasıyoruz? Bu ne? Bu Corki için sanki ya. İlave A D'm olmadığı için sıfır. Eşyaları ve zamanları hasar ve etkileyen kritik vuruş yapabilir. Ayrıca yanın yüzde elli yetenekleri ve saldırı isabet alan rakiple ilave hasar vermeni sağlayan alev, alev ruhu iyidir ya. Çelik yürek yapmak istiyorsan yap. Ben çelik yüreklik bir işim yok. Ben düz vuruş atmıyorum ki. Benim düz vuruşum en skillim. Bu çiçeği benim almam lazım. Manam çok bitiyor ya.
zırhının tadına.
Cassiopeia müthiş çar ya. Burada şey var mı? Mana şeyi. Mana stack asır. Ha, direkt almam gerekiyor. Bunda nasıl stackleniyor abi bu burada? Bu eşya iki çatışma turunun ardından iki çatışmada on stack mi oluyor? Oha çok iyi o zaman. Ben direkt asırlık alayım o zaman. Şeyi almayayım. Önce asırlığı alayım baş melekten önce. Baş melek nasıl full stack oluyor? İki çatışma turunun ardından. Ha, burada iki çatışmada stack oluyor bir şeyler. Okey.
Güç kararlılık gerek.
İki tane şundan alabiliyor muyum? Yok. Şuraya şuraya.
Tüm savaş bir fısıltıyla başlar.
Oh! Oh, sıfır vurdu skillim. Ananı avradı, nasıl ölmedi o? Ya Yasuo'nun sıfır canı var. Öldü o.
Her yeri batırır.
Ben keseyim onu da ölmesen dur.
Gördüklerimi
Ne stun attım ama. Ay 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 chat, ay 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 ya. Asırlığımı ver bana. Baş melek almıyorum ya. Asırlığın manası yeter bana. İki tur sonra da bana verecek ya. Ya da yetmez mi ya? Ya da yetmez galiba ya. Ama bu zaten A P veriyor bize bayağı. Biz bunu alalım. Yüzde iki buçuk manamın yüzde iki buçuğu kadar A P. Asırlık kesin alalım ya. Bunu alalım. Yani en iyi item'ı şeyin. Hatta biz bunu bir tur sonra bunu satarak alabiliriz bir kill alırsak. Evet. Herkesin bir item varken benim iki item'ım olacak. Şurada alacağım ben onu. Burada bir kill almam lazım benim kanka.
Dersimi de süründürüyor.
Sendeki o şey ne? Bomba? Eklenti mi? Ana ne avradını, ben ne yaptım? Beni kaldır. Bir kill almam lazım diye mi böyle oldu? W yeteneği yüzde iki yüz yetenek. Oo, iki yüz yetenek bayağı. En az dört yüz yükü olan bir çelik yürek. Her türlü takımın ilk kadiren şampiyon patlayarak yüklü miktarda sayıyor. Bu ya. Oğlum zaten sekiz saniye mi neydi? Bu kaç saniyeydi zaten? Bu bir merkez artış için güç topluyor. Bu ne almış oğlum? Bu can ne Yasuo'nun? Bu ne? Oo, bu da ona. Bu ne almış? Bu çelik yürek almış. Abi vuruyorum. Vurmadı. Düz vuruş iptal etti. Atak speedim çok düşük diye. Aa, çiçeğe vurdum. Düz vuruşu iptal etti. Ben diyorum niye öldüm? Vurmamış çiçeğe. Düz vuruş Q yaptım. Düz vuruş atmadan Q attı. İnanılmaz. Benim hasarım yok şu an. Bu stacklenmedi. Şimdi stacklenecek. İki tur oldu. İnanılmaz. Şu anda bunu satıp bunu veya bunu alacaktım. İki tur önce yapacaktım bunu. Bu Yasuo'nun item'ı neymiş ya? sekiz yüz can, yüzde kritik, yirmi kritik vuruş ihtimali. İlave canına bağlı olarak artan yüzde sekiz kritik vuruş. Bu ne lan?
Bu nasıl bir Yasuo item oğlum? Şaka mısın sen?
Sabırlı ol.
Oha!
Ben her şeyi hallederim. Bu oyunda
Ananı avradını. Ah! Ultimi ben orada E skill'i basar kafama sandım. O yüzden ulti attım. Atmadı adam E skill'i falan. Ee, Rylai alıyorum abi ben. Tamam, şimdi sonunda bir kill alabildim bu el. Ve bir item fazlam var insanlardan diyecektim ki yok bir item fazlam. Bunlar da çok kill almış demek ki. Ha, bu item'dan dolayı. Onların ekstra ayakkabısı da var. Onlar bayağı güçlü. Şu şey Kayle'la Gragas. Şunu alsak aslında güzel olur. Bu ne?
sana çok şey bırakabilirim.
Okuyacağım onu.
Düşmanının bütün yolu önünde.
Of, sağlam vurduk.
Gözünü açık tut.
Sağlam vurdu. Sete sağlam vurdurduk da Morden'in canı azalmıyor abi. Ya full büyü direnci kasmış ya. <laughs> İnanılmaz herif. Kaçak dövüş pasif kazanırsın. Bir rakip hareketsiz bıraktığında otur için sınırsız kez bir rakip otuz değişken. Rakip şampiyon hareketsiz bırakmak. Oğlum hareketsiz bırakma özelliğim yok. Niye çıkıyor bunlar karşıma? Hasar verdiğin rakiplerin zırh büyü direncinde dört saniye. Abi hareketsiz bırakamıyorum alo. üç tane eklenti hareketsiz bırakma üzerine. yüzde yirmi mutlak sömürü güzeldir.
Yılanı deliğinden çıkarma.
Abi hareketsiz bıraktırma skillim yok. üç tane onunla ilgili eklenti geliyor ya. Bu ne kanka?
Omurgasız Ama öyle esneyim.
O adamın ölümün dansı vardı galiba.
Hayal gücü ulaştı.
Bas fenere, bas fenere oğlum. Bassana fenere. Alo. Oğlum şu Thresh'te feneri kullanman gerekiyor. Anlamıyor musun?
Bunun için fırsat bulmam gerekiyor galiba.
Kanka beni kesemezsin ya. Ben bir de yüzde yirmi mutlak sömürü aldım. Canım azalmıyor. Ee, bu mantıklı. Kimle kaldık mı orada? Bu mantıklı ama bu da mantıklı. Yani bu daha mantıklı hatta bundan. Büyü direncini azaltmaktansa bu tank item'ı ya. Ama otuz zırh büyü direnci falan da böyle güzel bir tank oluruz. Hadi aldım, böyle aldım. Bu mantıklı aslında, biliyor musun şu? Ben bunu alacağım ya. Off ta- hem tank olduk abi, hem A P'miz arttı, hem de büyü direnci azaltıyoruz. Zaten büyü nüfusumuz var, bir de büyü direnci azaltıyoruz. Ne olur yenelim. Niye kanka? Challenger mı olacaksın? Yenersek puan mı gelecek sana?
Bekle ve gör.
Kanka ben çok tankım ya. Olduğum yerde durarak keseceğim seni. Hiç hareket etmeyeceğim.
Bu istedikleri
Beni kesemezler ki abi. Aha. Her saniye yanındaki rakip şampiyonlar birikebilen ve azami bağlı olarak hasar veren bir yakma etkisi uygularsa yakma etkisi yaptığı iyileştirme ve can yenilemenin bir kısmını en yakındaki rakip şampiyonu büyü hasar olarak verirsin. Rakiplerine yetenek isabet ettirdiğinde konumda büyü hasar veren bir patlama oluşturursun. Nasıl yani? Rakiplerine yetenek, hasar, yetenek isabet ettirdiğin konumda. E skillim sayılıyor mu? Çünkü E skillim isabet ettirmeme gerek yok. Direkt atıyorum. Ben bunu alacağım. Bayağı can yeniliyorum, iyileştiriyorum. Nasıl çalışıyor bu? En yakındaki yüzde yetmiş kadar eşler miktarda.
her şeyi
Onlara daha güçlü şeyler. Gragas'ın aldığı şey ne abi? Yenilmez artı lethal tempo. Kanka vursana, stun attım.
dikkatli ol.
Ne kadar vurdu göremedim. beş yüz, altı yüz mü vurmuş lan? Prizmatik eklenti olmadan kestim desene adamları. G G.